Yakın tarihimizin ve ahir zaman tarihinin çok noktası karanlıktadır. Ve yalan yazılmıştır. Yani yakın tarih aynı zamanda yalan tarihtir resmi kısmı itibariyle. Çünkü zorbalar gelmiş. Darbe yapmış. Bizim istediğimiz gibi anayasa yapın. Bizim istediğimiz gibi tarih yazın. Biz bunu kabul mü edeceğiz yani? Bu hürriyet asrında, cumhuriyet devrinde, demokrasi çağında biz bu yalanları yutacak mıyız? Yutmayız. Peki kim nasıl yaklaşmış? İşte bütün araştırmalarımız şunu gösteriyor ki yakın tarihimizi de ayet ve hadis projeksiyonuyla en güzel aydınlatan şahsiyet Hazreti Bediüzzaman'dır. Garazsız yaklaşmış. Tarafkirlik ruhuyla, tarafkirlik düşüncesiyle yaklaşmamıştır. Ki zaten Kur'an'ın ölçüleri, ayetin ölçüleri, hadisin ölçüleri nasıl yaklaşmamız gerektiğini, nasıl analiz etmemiz gerektiğini de bize ders veriyor. Efendim ayet bahsediyor mu? Hadisler bahsediyor mu? Elbette ki. Yaş kuru ne varsa Kur'an'da vardır. Yaş kuru ne varsa. وَلَا رَتْبٍ وَلَا يَابِسٍ اِلَّا فِي كِتَابٍ مُب۪ينٍ. Yaş kuru ne varsa Kur'an'da vardır. 500 sene, 600 sene İslam'a hizmet etmiş olan Osmanlı'dan bahsetmeyecek mi Kur'an?